MHP lideri Devlet Bahçeli deprem bölgesi ziyaretinden hemen önce partisinin grubunu topladı. Konuşmasına Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarında tribünlerden yükselen istifa sloganlarıyla başladı. Önceki gün Beşiktaş kulüp üyeliğini bırakan Bahçeli taraftarlıktan da ayrıldığını duyurdu. Bundan böyle ben Karagümrüklüyüm diye konuştu. Tribünlerde istifa sloganları atanların tespit edilmesini de istedi. Millet İttifakı ve CHP lideri Kılıçdaroğlu da Bahçeli'nin sert eleştirilerinden paylarına düşeni aldı.
Gönül verdiğim Beşiktaş Jimnastik Kulübü üyeliğinden ayrıldığımı tekraren ifade etmeyi milletime sadakat ve vefa borcu addediyorum. Bundan böyle ben artık Karagümrüklüyüm.
Tribünlerden yükselen hükümet istifa sloganlarının ardından Beşiktaş Spor Kulübü üyeliğinden ayrılmıştı. MHP lideri Devlet Bahçeli artık Karagümrüklüyüm dedi, istifa sloganları atanların da tespit edilmesini istedi.
Tribünler çürük siyasi sloganların atılacağı mekanlar olamaz. Kalabalıkların arasına sızarak devlete ve hükümete meydan okunmasını provokate edenlerin önce tespiti, ardından da tecziyesi mutlaka yapılmalı. Herkes yerini, yurdunu, haddini, hududunu bilmelidir.
Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında konuştu. Deprem bölgesine yetersiz sayıda çadır gönderildi diyen CHP'li milletvekillerine ve yardımların ulaşmadığını söyleyenlere sert tepki gösterdi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni çadır devletinin de aşağısına çekmeye kalkışan bu sapık milletvekili ciğersizdir, vicdanını da kin ve nefret sarmıştır. Kabile reisi bile ülkemizdeki durumu görse ar edinirmiş. Asıl utanması, ar etmesi gereken bu uslanmaz ve ıslah olmaz devlet ve millet karşıtlarıdır.
Bazı eksikliklerin olması olağandır ama gayretler sürüyor dedi Bahçeli. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun eleştirilerine sert sözlerle karşılık verdi.
Kılıçdaroğlu'nun millete mensubiyet duygusunu baştan ayağa gözden geçirip bir kez daha değerlendirilmesinde bize göre yarar vardır. Bu Kılıçdaroğlu'ndan da hiçbir şey olamaz. Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı olmak, Türkiye ve Türk milletine muhabbet ve hürmetten çok mu önemli? Önce ülkem, önce milletim diyemiyorsan ne oturuyorsun Aziz Atatürk'ün koltuğunda? Hiç mi vicdanını sızlamıyor?
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını belirleme sürecini de eleştirdi. Millet İttifakı enkaz altından kalkamaz dedi.
Aday kim olursa olsun artık önemsiz ve değersizdir. Önümüzde yeniden ayağa kaldırılacak 11 ilimiz vardır. Altılı masa enkazın altından kalkamaz.